Merhabalar, Sedadan Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tuzlu muffins tarifi vermek istiyorum. Sucuklu, kaşarlı, zeytinli, mis gibi kokusuyla e, kahvaltılık muffin tarifi. Hadi hep beraber izleyelim nasıl yapılıyormuş. Bunun için iki tane yumurtam var. iki tane yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir çay kaşığı tuz koyup güzel bir şekilde çırpıyorum. Üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik kadar zeytinyağını ve bir çay bardağı dolusu yoğurdu ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Bütün malzemeleri koyduktan sonra üzerine bir çay bardağı un ve bir çay bardağı mısır unu ilave ediyorum. Bir pakette kabartma tozu koyuyorum üzerine. Ben mısır unuyla yapmayı uygun gördüm. Çünkü hem daha besleyici hem de gerçekten keke çok yakıştığını düşünüyorum. Tuzlu keke çok daha fazla yakışıyor. Yani o mısır ununun taneli yapısı bunu kesinlikle toparlıyor bana kalırsa. Siz de bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Güzel bir şekilde şimdi kekimi çırpıyorum. Kekimizin kıvamı yoğun görünüyor ama bu sizi korkutmasın. Tuzlu keklerde bu normal. İçerisine sucuk ve kaşar dilimledim. Şöyle görmüş olduğunuz miktarda, çok fazla değil. Nasıl söylesem iki üç santim kadar bir sucuk ve bir parça kaşar rendeledim. Üzerine bir küçük kasede çekirdeklerini çıkarmış olduğum zeytin ekledim. Üzerine e, taze dereotu varsa onu kullanmanızı tavsiye ederim. Bende yoktu, bu yüzden şöyle gördüğünüz gibi kuru dereotundan bir çay kaşığı kadar ilave ettim ve çırpıyorum arkadaşlar. Sizler sucuk yerine başka malzemeler de koyabilirsiniz tabii ki. E, kahvaltıya hemen ben yaptığım için kaşar peyniri kullandım. Beyaz peynir ya da lor peyniri de kullanabilirsiniz içerisine. Spatula yardımıyla karıştırdım. Şimdi muffin kalıplarıma birer kaşık olacak şekilde dolduruyorum.
Ölçülerden toplamda on iki tane muffin çıktı. Üzerine susam ya da çörek otu ser-, e, serpebilirsiniz. Ben susam serptim. Ya da çekirdek de koyabilirsiniz. Keten tohumu da ekleyebilirsiniz tabii ki. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırında fansız bir şekilde fırına gönderiyorum pişmesi için. Yaklaşık olarak yirmi yirmi beş dakikaya pişmiş bir şekilde zaten çıkıyor. Gördüğünüz gibi muffinlerim hazır. Çok güzel oldular. Yumuşacık, içi göze, e, göz göz derler ya, gözenekli bir dokusu var. Beş çaylarına, beslenme çantalarına yapmak isterseniz çok güzel bir tarif arkadaşlar. Çocuklar da çok severek yiyecektir bu tarifi. Mısır ununun besleyiciliği ve güzelliği de kesinlikle denenmeli diyorum. Hatta tatlı bir mısır unu tarifi, mısır unlu keki tarifim de var. Onu da inşallah en kısa zamanda sizlere vereyim. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. İç dokusu da gayet güzel görmüş olduğunuz gibi. Beğendiyseniz yorum ve beğeni kısmına lütfen fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.